Arkadaşlar merhaba, bugün Cemre'nin YouTube kanalında diş videosu yapacağız. Ama ben korkuyorum çekmekten.
Bak sonra diyecek ki hiç de korkacak gibi değilmiş diyecek.
Bağıracağım.
Gel, gel kucağıma Mele.
Bak bak.
Bakın arkadaşlar, Cemre çok cesaretli ve güçlü bir insan. Hiç, anne hiç acımadı diyecek.
Hmm.
Zaten acımaz ki, acıyacak bir şey yok. Tamam bebeğim, tamam. Hazır mısın?
<laughs>
Sadece ben şimdi çekmeyeceğim, yok. Bir bakayım kımıldıyor mu? Yok. Kımıldaysa yapma.
Aa,
Anne.
Çektim.
gitti.
Çektim.
Gitti.
<laughs>
<laughs>
Hadi git bakayım. Hiç acımadı değil mi? Acıdı mı? Acıdı mı?
Hayır.
Hayır.
Çıkmış zaten ya.
Çıkmış. Gitsin ağzını bir çalkasın.
Hadi bir ağzına su çalkalayalım. Hatta gargara tuzlu su yapalım mı?
Tam ağzını bir çalkasın. Kanar şimdi orası.
Kızımın dişi çıktı. Zaten çıkmış çıkmış.
Tamam, onu sakla o dişi.
Hı hı. Bak hiç acımadı değil mi?